Hayatımızın ayrılmaz bir parçası olan bilgisayar kim tarafından bulundu? Hikaye 1830'lara kadar gidiyor. İngiliz matematikçi CharlesBabbage analitik makineyi tasarladı. Bu dev makine hesap yapabilen ilk mekanik bilgisayar fikriydi. Giriş, işlem, bellek ve çıktı. Bugünün bilgisayarlarının temel mantığı o dönemde doğdu ve yanında bir isim daha vardı. AdaLovelace. İlk algoritmayı yazdı ve tarihin ilk programcısı oldu. 1930-40'larda AlanTuring modern bilgisayar biliminin temel taşlarını döşedi. Turing makinesi bilgisayarların nasıl işlem yapacağını anlatan teorik bir modeldi. 1936'da Konrad Zuse dünyanın ilk çalışan ve programlanabilir bilgisayarı Z3'ü yaptı. Charles Babbage'ın hayali, Ada Lovelace'ın kodları, Turing'in teorileri ve Zuse'un makinesi. Hepsi bilgisayarın bugünkü halini şekillendirdi. Peki bilgisayarın geleceği nerede? Daha fazla içerik için abone ol, beğen ve paylaş.